Ablacığım Kandıra pazarındayız. Millet genelde mandalina, portakal, ne bileyim <laughs> pazı satıyor, ıspanak satıyor, yumurta satıyor. Sen
Ben de simit satıyorum, orada satıyorum. <laughs> Orada getirdim.
simidi ördekle satıyorsun.
Ee,
Simit alana ördek bedava mı yoksa ördeği alana simit bedava mı?
yok, yok, parayla veriyoruz. <laughs> Parayla veriyoruz.
Satılık.
Satılık elli diyoruz.
Kaça? Abi ucuz değil mi abla ya?
İşte öyle içimde öyle geldi, elli dedik.
Ha.
<laughs>
Niye satılığa çıkardın?
Ne bileyim, çok em yiyorlar.
Ne yapıyorlar?
Em çok yiyor.
Yem.
Ee, <laughs> em çok yiyor.
Allah Allah.
<laughs> Var.
Yem çok ya, ne kadar yemiyor ki?
Hiç ne kadar verirsen yer maşallah.
Bu erkek mi dişi mi?
Erkek.
Kaç tane var ördek?
Var, dört beş tane var evde.
Böyle teker teker satacaksın herhalde.
He.
Bu çok yiyor diye mi satıyorsun yoksa hepsini mi satıyorsun?
Yok, Tavukları dövüyor diye satıyor. <laughs> Tavuklarımı dövüyor.
Allah Allah.
O çok fena tavuk.
E sen bunları bilmiyor musun? Sen köylüsün. Tavukları döveceğini bilmiyor muydun?
Bilmiyordum ki, bilseydim aldım büyüttüm onları küçükken.
Allah Allah. En fazla bu mu dövüyor?
Ha, bu çok dövüyor tavukları.
Ha, onun için satılığa çıkar.
He, o için satılığa çıkarttım.
Şöyle bir bakalım.
Yani yoksa ben kıyamıyorum yani.
Kaç kilo?
dört kilo çıktı.
dört kilo geliyor mu ya bu?
Geldi geldi dört kilo, baktım teraziye baktım.
Eti mi dört kilo geliyor, canlı mı dört?
Canlı dört kilo böyle. Canlı böyle.
Cansız iki kilo et anca çıkar.
Bilmiyorum artık ne kadar.
Ördek eti lezzetlidir mi ki?
Ne kadar çok lezzetli diyorlar, sağlıklı bir de. <laughs> Vallahi öyle duydum ya, sağlıklıymış.
E, pazarlık olsa ne olacak?
Pazarlık olsa işte kısmet. Satacağız, satacağız.
elliden açıldık diyorsun. Akşama doğru alan olmazsa fiyat düşer.
E, düşerse kısmet eve götürürüm, satmam.
E,
Baktı kısmet değilse eve götüreceğim.
sen bence bunu bir hayvanat bahçesine bağışla.
<laughs> Öyle de olur.
Ya da şöyle parka bağışla gitsin ya. Baksana zavallı.
<laughs> Bağlı bağlı.
Bunun ayaklar bağlı mı? Ha, oradan onun için çıkamıyor bu.
Bağlı bağlı olmasa kaçar, bu çok fena.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.